Şuradan mesele.
Hoş geldin. Bir ehliyetini alayım.
Tamam, buyurun. Şöyle göstereyim size.
Kontrolünü yapalım. Kazası belası, hayırlı yolculuklar. Tamam kaptan, yeterli. Burada bilgilendirmeler var. Tamam. Duraktaki arkadaşlarla da paylaşırsınız. Önemli bilgiler var burada.
Söyleriz efendim, tamam.
Abi herkesin kurallara uymasını isteriz. Bütün herkes lastiklerini takmasını dileriz. Herkesin güvenli bir şekilde yolcularını güzel bir şekilde yerine bırakmalarını dileriz abi. Ben 20 gün önce taktım abi. Dördü de kış lastikleri zaten. Herkese takmasını dileriz abi.
Yani takılı bence gerekli bir kontrol. Yani çünkü kış ayına girmek üzereyiz. Yani don, kar artık zamanı yani. Yani doğru buluyorum. Ben de zaten yasak başlamadan önce taktırmış bulunmaktayım.
Bilgilendirmeler var. Mutlaka diğer arkadaşlarla da paylaşalım. Tamam, korkmayalım, öğrenelim. Hoş geldiniz. Ehliyet alabilir miyim?
Teşekkürler. Mehmet Bey, kış lastiğiyle uygulamasıyla alakalı olarak burada kış lastiğinin önemini anlatan bilgilendirmelerimiz var.
Takmışım zaten.
Kış lastiklerinizi takmışsınız. Burada da gerekliliğine dair bilgilerimiz var. Okursanız.
Teşekkür ederim. Polis babası aynı zamanda.
Öyle mi? Bak bak. Kış lastiğinin önemini anlatan bilgilendirme.